Aydın Sök Ovası'nda çiftçilik yapmaktayım. Çiftçiliği 25 yıldır devam ettirdiğim sürekli traktörlerle gübreleme yaptık. Bu süreçte yapmış olduğumuz gübrelerde traktör izinin mahsulümüze zarar verdiğini hepimiz şahit biliyoruz. Ülke geneline bakarsak bayağı bir zayiat uygulamış durumda. Gelişmiş teknoloji gün geçmiyor ki değişiyor ve gelişiyor. Biz de buna ayak uydurmak için bize Büyükşehir Belediyesi'nin tanımış olduğu drone hizmetini bugün itibariyle Sökova'mızda bize nasip oldu. Bunu başlattık. Sevinçliyiz, gururluyuz. Büyükşehir'in yapmış olduğu destekten dolayı mazot maliyetlerinin bu kadar artmış olduğu, gübre maliyetlerinin bu kadar artmış olduğu bir dönemde bunu bize yaşattığı için teşekkür ediyorum. Drone maliyeti euro üzerinden, dolar üzerinden, yurt dışından bildiğimiz gibi ithal yapılan bir ürün. Bu ürün herkes kavuşamamakta ve alamamakta. Büyükşehir'in bize yapmış olduğu hizmeti gerçekten de sevinç ve gururla karşılıyoruz. Buradan Topuklu FM'e teşekkür ediyorum. Aydın Ovası'na, Sök Ovası'na bu hizmeti kavuşturduğu için, bizlere tanıştırdığı için ekibine minnettarım.
Drone'la ilaçlama hizmeti verdiğini sosyal medyada öğrendikten sonra Büyükşehir Tarımsal Daire Başkanlığı ile iletişime geçtim. Bunu kullanmamdaki amaç Büyükşehir'in bu hizmeti ücretsiz olarak çiftçilere vermesiydi. Çiftçilere bu yönde önderlik yapmak, bu tür bir hizmetin çiftçilere faydalı olabileceğini düşünerek böyle bir girişimde bulundum. Büyükşehir Belediyesi'nin bu tür bir hizmet vermesi çok güzel bir şey. Zamandan çok kazancınız var. Bir kere teknik olarak son sistem bir teknik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na başlangıç olarak bu tür hizmetle yapmış olduğu için çok teşekkür ederim.